Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Kahvaltılarınızda ya da kurabiyelerinizde, tatlılarınızda kullanabileceğiniz şeker miktarı tam kıvamında kırmızı erik marmelatı tarifi vereceğim. Öncelikle üç kilogram kırmızı eriği yıkayıp çekirdeklerini çıkaralım. Erikleri robottan geçirip büyükçe bir tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı su ilave edip arada bir karıştırarak pişirelim. Erikler kaynayıp yumuşadıktan sonra kevgirden geçirip bir tahta kaşık ile iyice posası kalana kadar ezelim. Tekrar tencereye alıp beş su bardağı toz şeker ilave edip kaynatalım. Ocaktan almaya yakın yarım limon suyu ekleyelim. Sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatalım. Kapağı kapatırken mutlaka önce ters yöne iki üç çıt çevirdikten sonra iyice sıkalım. Soğuyana kadar kavanozları ters şekilde bekletelim. Bu lezzetli tarifi sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerden hemen haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.